Akif Beki, Karar Gazetesi. Millet kime yeter diyecek? Seçim için nihayet bir tarih telaffuz edildi. Demokrat Parti'nin "Yeter söz milletindir" sloganıyla iktidara geldiği 14 Mayıs. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarifinden yola çıkarsak milletin yeter diyecekleri kim mi peki? Milletin üstüne kabus gibi çökenler, kapı kapı dolaşıp avuç açanlar, dış güçlerden yardım dilenenler, benzinlikteki, affedersiniz restoranlarda bir şey yemeye gayret edenler ve bir devlet töreninde bu gerçeğin dile getirilmesine tahammül edemeyenler. Hatta ucuz bir siyasi polemikmiş gibi komutanların alkışlamasına kızanlar. Dahası komutanlar fırtına obüslerini değil de ana muhalefet liderinin kötülenmesini alkışladı bahanesiyle Başkomutan Erdoğan'ın komutanlarıyla yaşadığı sevinç ve coşkuya ortak olamayanlar. Zaten terörün bitirilmesine de hiç sevinemeyenler. Savunma sanayinin başarılarından hep rahatsız olanlar. Türkiye kendi tankını, topunu, savaş uçağını üretsin istemeyen mandacılar, sömürge zihniyetliler, darbe şakşakçıları. Taş üstüne taş koymayan, koydurmayan yatırım düşmanları. Ülkenin, milletin iyiliğini dilemeyen hainler. Her hizmete karşı çıkan hayırsızlar. TOGG'u, Türkiye yüzyılını durdurmaya yemin edenler. Hani şu daha önce ezanları susturmak, bayrakları indirmek için çalışanlar. Eski namlarıyla söylersek Sisi'ye, Esad'a diz çöktüremeyenler, emirliklerle Suud ve İsrail'e teslim aldıramayanlar, başaramayacaksınız diye yüzüne haykırılanlar kimlerse onlar işte. Anladınız siz onları. Kepazelikleri durdurak bilmeyen cümle muhalefet. İsmen de altılı masa, tek parti zihniyetindeki habisler yani. Tarifler Erdoğan'ın AK Parti grup toplantılarıyla Cumhurbaşkanı olarak konuştuğu resmi açılış törenlerinden. En son dünkü grup toplantısında Muğla'daki toplu açılış konuşmasında muhalefetin bozuk şeceresini bir kez daha çıkardı. Seçim propagandası için verip veriştirdiği bu konuşmaların tam metnine AK Parti ile Muğla Valiliği'nin sitelerinden ulaşılabilir. AK Parti bayraklarının sallandığı, afiş ve pankartlarının asıldığı mitinglerden coşkulu klipler paylaşan ilk valilik bu değil. Millet tek parti zihniyetindeki altılı masaya yeter demezse Muğla Valiliği sonuncu da olmayacak. Hala kahrolmasın mı? Valilere CHP il başkanlığı yaptıran tek parti karanlığı. Üstelik AK Parti de çok kahrediyor buna. İktidara layık muhalefeti ara ki bulasın. Erdoğan'la AK Parti'den başka vatansever iktidar ve lider hiç mi gelmedi derseniz Erdoğan bazılarını şöyle andı. Çünkü bunların, muhalefettekilerin tüm hayatları vesayetçilerin ve darbecilerin yönetimini kendilerine altın tepside sunduğu ülke hayaliyle geçirmiştir. Rahmetli Menderes'i idam sehpasına gönderip ülkenin başına böyle çullandılar.
Rahmetli Demirel'i muhtıralarla yıpratıp ülkenin başına böyle çöreklendiler. Rahmetli Özal'ı binbir yalan ve iftirayla devreden çıkartıp ülkenin başına böyle musallat oldular. İktidara geldiğimiz ilk günden itibaren bize de aynısını yapmak için çok uğraştılar. Demek ki Erdoğan'la AK Parti'den önce de taş üstüne taş koyanlar, hizmeti geçenler olmuş. Milletin geçmişte seçtiklerinin hepsi millete hain, ülkeye düşman değilmiş. Bir tek ABD'ye kafa tutan Kıbrıs Fatihi rahmetli Ecevit'le Erbakan'ın isimleri geçmiyor Muğla konuşmasında. Onun da dalgınlıktan kaynaklandığına şüphe yok. Erdoğan'ın atladığı isimlerin hepsini hayırla anmışlığa rastlarsınız. Öyleyse iktidar görmüş sivil siyasetçilerden kim kalıyor geriye de millet seçimde yeter diyecek? 1950 öncesinden kalan 70 küsür yıl önceki tek adam yöntemleri mi? Arada gelip geçenlerin hepsini atlayıp bu seçimde millet onlarla mı hesaplaşacak? Aradığı güzeli bulamayan divan şairi ne diyordu? Yok bu şehir içinde senin vasfettiğin dilber Nedim, bir peri suret görünmüş bir hayal olmuş sana. Erdoğan'ın tarifindekine uyan, ülkenin ve milletin kötülüğü için yatıp kalkan muhalefet ne Nedim'in dilberi gibi boşa aramayın. Kötüyle savaşan iyi, kararın karşısındaki ak, şeytanla boğuşan melek gibi görünmesi iktidarın işini çok kolaylaştırırdı. Yok fakat ortada. İktidarı melekmiş gibi gösterecek şeytani bir muhalefet ve mücadele, arzuladığı muhalefet bir hayal olmuş iktidara. Bu durumda 73 yıl sonra yine bir 14 Mayıs günü millet bu kez iktidar yerine muhalefete mi yeter demeyi deneyecek? Demek siyasi ömründe hiç iktidar yüzü görmediği için bir hastane binası bile yaptıramamış Kılıçdaroğlu'na yeter denilecek ha? Onun için seçime gidiyoruz. Tabii ya, şimdi cuk oturdu yerine. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.